Artık yavaş yavaş ilk videoda anlattığım kısımlara gelmeye başlıyoruz. Zaten iki tane kaldı. Biri parçalı fonksiyon, diğeri de mutlak değerli fonksiyon. Zaten mutlak değerli fonksiyon da parçalı fonksiyonla aynı şey. Parçalı fonksiyondan sakın korkmayın. Çok samimi söylüyorum. Çünkü birincisi konunun parçalı fonksiyon olduğunu çok rahat bir şekilde gösteriyor. İkincisi de zaten yine yapacağınız farklı bir şey değil. Soracaksınız. Eğer kritik nokta mı benden istediği limit yoksa değil mi? Kritik nokta değilse hiçbir problem yok. Direkt yerine atabilirsiniz. Nerede? Uygun olan herhangi bir denklemde. Burada bir sürü vermiş mesela. Eğer parça şey kritik noktaysa o zaman da birazcık küçük ve birazcık büyük değerlerle, yani sağdan ve soldan yaklaşarak limitinin var olup olmadığını soracağız. Bunların farkını nasıl anlayacağız? Birincisi kritik noktaları bir görmemiz lazım. Kim bu kritik noktalar? Bunların hepsi. Neden? Çünkü bize demiş ki x eksi bir denklemini kullan. Ne zaman bu virgülden sonra işte ne zaman kullanacağınızı söylüyor. X'e bir ve birden küçük değerler verdiğinde x eksi biri kullan. Cevabım sıfır çıkacak. Ne zaman? X birden büyük ve üç ve üçe üçten daha küçük değerler. Yani bir ile üç arasında ve üçe eşit olan değerlerde ise sıfır olacak. üçten büyük, beşten küçük değerlerde ise üç eksi x denklemini kullanacaksın. beş ve beşten büyük değerlerde ise bunu kullanacaksın. Yani bu ne demek? Fonksiyonun ağzı burnu farklı oynayabilme ihtimali olan yerler demek. Bakın sadece ihtimal var diyorum. Kritik noktada limit istediği an sakın bunun şeyi yoktur, limiti yoktur diye atlamayın. Var olabilir, olmayabilir. Bunlar sadece ihtimaldir. Gelelim şimdi benden ne istediğine. Hemen şurayı bir silelim. Neler gelmiş? Demiş ki limit bire soldan yaklaş. Bakıyorum bir kritik nokta mı? Evet, burada kritik nokta. Ama ne demiş benden? Direkt limitini araştır dememiş. Soldan, yani birazcık küçük değerlerle. Yani birden küçük ara. O zaman bu uygun bir yer. Eğer benden hiçbir şey vermeseydi, direkt ara deseydi iki türlü de bakmak zorundaydım. Oysa bu bunu istememiş. Birazcık küçük bak demiş. Birazcık küçük nereye denk geliyor? Buraya. Çünkü ne diyor? X birden küçük veya eşit. Hemen buraya kullanabilirim. Ne atıyorum yerine? bir. Çünkü onu istemiş. bir atarsam cevabım ne oldu? sıfır. İnelim aşağıya, ne demiş? Eksi iki. Eksi iki kritik nokta mı? Hayır. Çünkü bir, üç ve beş kritik noktalarım. Eğer kritik nokta değilse hangi denklem uygunsa onu yazacağım. Eksi iki bakıyorum ilk denklem ne? Birden küçük değerleri al demiş. Eksi iki birden küçük mü? Evet. O zaman buraya alabilirim. Eksi iki yazıyorum. Eksi iki eksi birden ne çıktı? Eksi üç. Bakın çok basittir. Asla sizi zorlamaz. ÖSYM'de sorarsa zaten parçalı fonksiyonlardan limit soruyor. Bir tane soru tarzlarından biri bu. İkinci, hemen aşağı inelim. İkinci değil, üçüncü. dört. Soruyorum dört kritik nokta mı? Hayır. Olsaydı burada görürdüm. dört nereye uygun? Bakın şuraya.
üçten büyük, beşten küçük. Demek ki dördü buraya yazacağım. Yazalım. üç eksi dörtten cevabım ne oldu? Eksi bir. Dediğim gibi basittir, zorlamaz. yedi. yedi kritik nokta mı? Hayır. Nereye uygun? beşten büyük değerlere. Yapıştır. yedi kere iki on dört. beş çıkart dokuz. Şöyle de bunları alalım. Ne istemiş? üç. Kritik nokta mı? Evet. Nerede? Hem burada hem de burada var. Nasıl bakacağım? Önce soldan sonra sağdan. Ya da önce sağdan sonra soldan. Hiç fark etmez. Soldan ne demek? üçten birazcık küçük. üçten birazcık küçük neresi? Burası. Çünkü ne demiş? X üçten küçük. Birazcık küçük verdiğimde ne çıkıyor? sıfır. Sağdan geliyorum. Ne demek? üçten birazcık büyük. Hocam bu da üçten büyük, bu da üçten büyük. Birazcık dememin kastı o zaten. Çok ileri gitme. Birazcık büyük burası yeter ya. İlk üçü gördüğün yer. Yapıştır. Ne yazıyorsun? üç. üç yazarsam ne oldu? sıfır. Sağ ve soldan eşit çıktı mı? Evet. O zaman buradaki limit değeri neymiş? üçmüş. Geldim iki. iki kritik nokta mı? Hayır. Uygun yere yaz. iki nerede? bir ile üç arasında. Cevabım ne çıkacak? sıfır. Nasıl sonra gelebilir? Bunlarla şunu der ki birbirine eşittir. Evet doğru. Yine bulmak zorunda mısınız? Evet. Bulduktan sonra eşitlersiniz. Ne demiş? üçe sağdan yaklaş. Bu biraz aşağı kaymış ama üstünde olması lazım. Yani üçe birazcık büyük yaklaş. üç kritik nokta mıydı? Evet. Ki zaten burada bulmuşum. Bakıyorum yani limiti neyse kendisi de zaten o olmak zorunda. Ya da istiyorsanız direkt atın. üçten birazcık büyük neresi? Burası. Burası değil bakın. Birazcık büyük. Çok büyük olmasın. Birazcık büyük yer burası. Hemen üç yazıyorum. Ne çıktı? sıfır. beş. Kritik nokta mı? Evet. O zaman şurayı bir silelim. Kritik noktaysa sağdan ve soldan yaklaşmak zorundayım. O da neresi? Şurası. Yani beşten biraz küçük. Bakın bunlar değil. Bunlar da beşten küçük. Ama birazcık küçük olsun istiyorum. Bir de beşten büyük. Yani buraya alacağım. beşten birazcık küçüklere bir bakalım. Yemin ederim ben kalemi elime aldığım an bunlar gürültü çıkartmaya başlıyor. beşten birazcık küçük değerlere bir bakalım. Hemen şurada. beş yazalım, ne çıktı? Eksi iki. beşten birazcık büyük bir değerler yazalım. Nerede? Burada. beş yazalım. beş kere iki on. beş çıkarttım beş. Eşitler mi? Değiller. O zaman beş noktasında limit yok. Bu kadar basit.